9. sorumuza geldik. %60'ı su olan A gramlık bir karışıma 90 gram daha su ilave edilince oluşan karışımın %72'si su oluyormuş. Buna göre A kaçtır? Şimdi burada su oranını vermiş. Genellikle su oranına değil de tuz oranından giderdik. Su oranını verdiyse yine sorun yok. Ne yapacağız? A gramlık bir karışımım varmış. A gramlık karışımın %60'ı neymiş? Suymuş. Bu şekilde yazdık. 90 gram daha su ilave ediliyormuş. Artı 90 diyorum. Bölü dedim. Toplam karışımım ne oldu? A gramlık karışımım vardı zaten. 90 gram su eklediğim zaman A artı 90 oldu. Yeni karışımın su oranı %72 olduğu için 72 bölü 100 yazıyoruz. Bazen sorularda tuz oranını yazar ve burada cevap olarak su oranını verir. Dikkat etmeniz gereken sorulardandır. Kolay kolay verilmez ama dikkat ederseniz en azından bir net kaybolmamış olur. Burayı şimdi düzenleyelim. Ne yapalım? 90'ı 100 ile çarpmam lazım. Çünkü paydası 1, 100 ile genişletiyorum. Ne oldu? 60A artı 9000 oldu. Bölü 100. Biliyorsunuz birincisi aynen yazılır, ikincisi ters çevrilir, çarpılır. Yani A artı 90 paydaya çarpı şeklinde yazılır diyebiliriz. A artı 90'ı yazdım. Bu ifade de kaça eşit? 72 bölü 100'e eşit. Buradaki yüzleri de şöyle sadeleştirelim. Ne yapalım? Mecburen içler dışlar çarpımı yapacağız. İçler dışlar çarpımı yapalım. 72A artı 90 çarpı 72 çarpmıyorum bilerek eşittir dedim. 60A artı, hatta bu 9000'i de çarpmamış halinde yazalım. Yani 90 çarpı 100 şeklinde yazabiliriz. Şimdi buradaki 60A'yı buraya, 90 çarpı 72'yi bu tarafa fırlattık. Ne kaldı burada? 12A kaldı. Burada ne kaldı? 90 çarpı 100 eksi 90 çarpı 72 olacak. Tekrar yazmamak için 90 parantezini alıyorum. 100 eksi 72 şeklinde olacak. Şimdi burayı düzenleyelim ve cevabımızı bulalım. 100 eksi 72 nedir? 28'dir. Yani 12A ifadesi 90 çarpı 28 oluyor. 12 ile 28'i 2'ye böldüm. Buraya 14, buraya 6 yazdım. 6 ile de 90'ı sadeleştirdim. 15. Demek ki A ifademiz 15 çarpı 14'tür. Buradan da A ifadesini 210 olarak buluruz. Cevabımız D seçeneğidir.